Hazreti Fatıma annemiz bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, "Babacığım, kadınlardan cennete ilk önce girecek olan kimdir?" diye sordu. Merak edip bunu sormuştu. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tabi bu arada Hazreti Fatıma annemiz yakın birini, tanıdık bir ismi, belki de kendisinin telaffuz edilebileceğini bekliyordu. Ama Efendimiz o beklediği cevabı vermedi. Falan mahallede, filan evde oturan bir kadın var. Cennete ilk girecek kadın işte o kadındır dedi. Onu duyunca Fatıma annemiz çok şaşırdı. Taaccüp etti. Hayretle, babam dedi, o kadın cennete benden de mi evvel girecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet yavrum, senden de evvel girecek ve şayet isterse gidip o kadınla tanışabileceğini söylüyor Efendimiz. Hazreti Fatıma annemiz durur mu? O kadın hakkındaki merakı iyice artıyor. Bu kadın ne yapıyor? Bu kadın nasıl bir amel işliyordu ki cennete ilk olarak girmeyi hak ediyordu? Ertesi gün o kadınla görüşüp konuşmak için, onunla tanışmak için evinden çıkıyor. Kadının evini sora sora buluyor. Kapısını tıklatıyor. İçeriden yaşlı mı yaşlı bir kadın sesi. Kimsin? Diye sesleniyor. Hazreti Fatıma annemiz kendisini tanıtıyor. Onunla görüşmek istediğini söylüyor. Kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgili kızının, biricik kızının, çok sevdiği yavrusunun kendisiyle görüşmeye geldiğini duyunca çok seviniyor. Nasıl sevinmez? Düşünün ki Fatıma ana sana misafirliğe gelmiş. Kapıyı açmaz mısın? Ağzına kadar kapıyı açarsın değil mi? Kadın kapıyı açmadan kapı arkasından şöyle sesleniyor. Ey Resulullah'ın kızı! Ey biriciğimizin, sevdamızın kızı! Hoş geldin, safalar getirdin. Canım sana feda olsun. Aslında ben de sizinle görüşmeyi çok arzu ediyordum ama dışarı çıkmadığım için maalesef ziyaretinize de gelemedim. Şimdi sizin gelmeniz beni çok memnun etti ama kocamdan izin almadan bugüne kadar ben kimseye kapı açmış değilim. Onun için sizden çok özür diliyorum. Ben sizin için bu akşam eşimden izin alayım. Yarın görüşelim ne olur. Yarın tekrar buyurun. Kocamın izni olmadan ben sizi alamam. Peygamber kızı yahu. Erkek de değil, kadın. Kadına kadınla görüşecek. Ama kocamın izni olmadan ben sizi alamam dedi.
Bunun üzerine Hazreti Fatıma annemiz geri döndü. Akşam olunca kadın meseleyi anlattı, kocasından izin aldı. Ve ertesi gün Hazreti Fatıma annemiz o kadınla görüşmek için tekrar geldi. Bu sefer yanında oğlu Hazreti Hasan da vardı. Hazreti Hasan o sıralar henüz küçük bir çocuk olduğu için rahat durmamış. Annesi de mecburen onu da yanında getirmek zorunda kalmış. Kadının evine geldi, kapısını çaldı. Tabi kadın içeriden Hazreti Hasan'ın sesini duymuştu. Hazreti Fatıma annemizin yanında bir çocuk olduğunu fark edince üzüntüyle dedi ki, ey Fatıma, ben kocamdan sadece senin için izin almıştım. Çocuk için izin almadım. Ne olur beni affedin. İsterseniz siz buyurun, çocuk dışarıda kalsın. İsterseniz yarın gelin, bu akşam çocuk için de izin alayım dedi. Şaşırmıştı Hazreti Fatıma annemiz. İkinci defa içeri girmeden geri dönecek. Ama merakını da cezbediyor, bu yaşlı kadın kim? Üçüncü gün tekrar kadına gitmek üzere evden çıkıyor. Hikmet-i ilahi bu sefer de Hazreti Hüseyin'i de yanına almak zorunda kalıyor. Tabi kapıyı çaldığında kadın Hazreti Hüseyin'in de olduğunu öğrenince Hazreti Fatıma annemiz yine aynı durumla karşılaşıyor. Kadın kocasından bunun için de izin alması gerektiğini söylüyor ve Fatıma annemiz bir önceki gün gibi hiç ısrar etmiyor, mecburen geri dönmek zorunda kalıyor. Neden ısrar etmiyor? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennete ilk girecek kadın odur demişti. Bir hikmet vardı bu kadında. Söylediği her sözde bir mana var diye düşünüyordu. Bir sonraki gün üçü birden gittikleri zaman kadın kocasından her üçü için de izin almıştı. Kadın Hazreti Fatıma'yı görünce defalarca özür diledi. Affını istedi. Yordum sizi dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarını en güzel şekilde karşıladı. En güzel şekilde ağırladı. Hazreti Fatıma annemiz içeriden gelen sese göre kadın ne yaşlısı, bir nine olduğunu zannetmişti. Ama kapıya öyle bir açan o kapıya baktı ki kendisini karşılayan çok genç ve aynı zamanda çok güzel bir kadın. Evde başka birisi daha mı vardı dedi. Hayır, bendim dedi. Sizinle dışarıdan konuşurken sesiniz çok değişik geliyordu. Oysa sesiniz hiç de öyle yaşlı gibi değil dedi. Kadın, sizinle konuşurken sesim dışarı çıktığı için sesimi yabancı bir erkek duyar da günaha girerim. O yabancı erkeğe sesim hoş gelir. Bu kadının da ne kadar güzel sesi varmış der de günaha girerim diye ağzıma küçük bir taş parçası alarak konuşuyordum. Şimdi o taşı çıkardım dedi. Hani o telefon çaldığında kırk, elli, altmış yaşlarındakiler on sekizlik kız gibi incelerek efendim demeler.
Hazreti Fatıma annemiz bu cennetlik kadının sözlerinden o kadar memnun olmuştu ki, namahremden sesini bile böylesine sakınan, kocasına böylesine itaat eden bu kadının neden cennete evvela gireceğini işte o zaman anlıyordu. Bir müddet sohbet ettiler. Bazı konuları konuştular. Bir ara Hazreti Fatıma annemize, ey Resulullah'ın kızı aleyhissalatü vesselam, acaba ben kocama karşı vazifemi ifa etmiş oluyor muyum? Onun bendeki hakları sebebiyle Allahu Teala kocama itaatsizlikten dolayı beni hesaba çeker mi? Ben bundan korkuyorum. Hazreti Fatıma anamız bu suali tebessümle karşıladı. Efendimizin aleyhissalatü vesselamın müjdesini kendisine bildirdi. Hayır, sen bilakis babamın cennete ilk girecek kadın diye müjdelediği kimsesin. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kadın beş vakit namazını kılar, orucunu tutar, kendini yabancılardan korur, kocasına muti olursa, sadık olursa cennete girer. Bir başka hadisi şerifte kocası razı olduğu halde ölen kadın cennete girer buyurmuştur. Herkes kendi payına düşen hissesini alsın bu kıssada. Kıssa çok açıktır, çok nettir. Kocasından izin almadan bir peygamber kızını bile eve almayan kadın nerede? Sokağa çıkıp da parfümler sıkan, makyajlara bürünen, altmışlık halini on sekizlik gibi göstermeye çalışan biz ümmeti Muhammed nerede? Aramızda çok fark var. Çok büyük bir fark var. Rabbim böylesi menkıbelerden kadın erkek hepimizin en güzel eylesin.